Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda sosyal medya aracılığıyla HepsiBurada linklerinden herhangi birine tıkladığınızda ürün linki açılmayıp bu şekilde HepsiBurada ana sayfada kalıyorsanız hemen yapacaklarımı uygulamanız gerekiyor. Örnek olarak ilk önce HepsiBurada'yı kapatayım.
Ela no punho, o bagageiro para você levar seu filho para a escola,
Sosyal medya olarak Telegram değil, Instagram'daki bir linke tıklıyorum. Görüldüğü gibi ana sayfada kalıyor bu şekilde. Ürün linkine gitmiyor. Tekrar kapatıp farklı üründe deneyeyim.
levar
Örneğin bu linke tıklayıp HepsiBurada sayfasına gittiğimde görüldüğü üzere burada hiçbir şekilde ürün linkini vermiyor. Hemen HepsiBurada'yı kapatıyoruz. Telefonun ayarlar bölümüne girip buradan da bağlantılara giriyorsunuz. Bağlantılardan da diğer bağlantı ayarlarına girip burada özel DNS bölümüne girmeniz gerekiyor. Buradan da sizde ya DNS AdGuard, reklam engelleme sitesi veyahut da farklı bir adres olabilir. Bunu silmenize gerek yok. Sadece buradan otomatiği seçmeniz gerekir. Eğer bu olmazsa mecburen DNS'i kapatmanız gerekir. Ben de otomatik işe yarıyor. Otomatiği seçip buradan muhakkak kaydet butonuna basmanız gerekiyor. Daha sonra tekrar sosyal medyaya dönüp ürün linkine tıkladıktan sonra görüldüğü üzere bu şekilde ürün linki geliyor. Tekrar HepsiBurada'yı kapatıp farklı ürünlerde deneyeyim tekrar. Evet, görüldüğü üzere telefon kılıfları da geldi. Daha önce açılmamış olan elektrikli motor bisikleti deneyelim.
loja, o mais
Görüldüğü üzere bu da işe yarıyor. Hatta tekrar ayarları orijinal haline geri döndüreyim. Tekrar buradan özel DNS'i seçip kaydet butonuna bastıktan sonra, yani bu kod buradaki aslında telefondan sitelerde gezerken reklamları engelliyor. Çok kullanışlı bir iş, bir site ama bu şekilde bazı programlarda etkiliyor. Açılması gereken şeyleri bazen açmayabiliyor. Bu şekilde tekrar orijinal haline döndürdüğümde görüldüğü üzere şu an açılmayacak.
bacana, pessoal.
Kesinlikle ana sayfada kalacaktır. Herhangi bir farklı ayar veyahut da programı HepsiBurada uygulamasını veyahut da Trendyol'u kaldırıp tekrar yüklemenize gerek yok. Sadece bu özel DNS ayarlarından bunu otomatik, bu çalışmıyorsa kesinlikle kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde uygulamayı sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz.
Também.
Umarım faydalı olmuştur. Herkese hayırlı günler.